Ee, Artist Medya Stüdyosu'ndan herkese merhaba. Ee, bugün on Kasım iki bin yirmi beş. Bir yıl aradan sonra bugünkü konuğumuz yönetim danışmanı, endüstri mühendisi, araştırmacı Alper Belgen. Alper hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan.
İyisiniz.
İyi, teşekkür ederim. Görüşmeyeli umarım her şey yolundadır.
Yolunda stüdyomuzu yeniledik.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Gayet güzel. Umarım daha da güzel e, ortamlar, daha da güzel programlar yapmaya fırsat olur.
Teşekkür ederim. İlk konuğumuzsunuz. Çok kıymetlisiniz o yüzden.
Öyle mi? Benim e, iyidir. Ben ayağımı sürürüm. Sürüyerek giderim. Öyle derler. Ben uğurlu gelirim genelde.
Ama teşekkür ederiz. Harikasınız.
Umarım öyle de olur. Güzel, e, nitelikli işler, içerikler e, yapman dileğiyle.
Hep birlikte umarım. Teşekkür ederim. Ee, Alper abi, bugün on Kasım iki bin yirmi beş.
Evet.
Ee, ülkemizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ü e, yitirdik. elli yedi yıllık bir ömür.
Evet.
E, hayatına sığdırdığı devrimler. elli yedi yılın on yedi yılı cephede Türk halkının aydın geleceği için, laik, demokratik bir ülke için ömrünü adayan bir adam.
Evet.
Ee, bugün onu yad ediyoruz. Bunu anıyoruz. Ee, isterseniz öyle başlayalım.
Evet, evet. Ee, şimdi Atatürk'ün, sen de çok güzel özetledin. Aslında bir rüyası var. O da işte bu toplumu çağdaş medeniyetler aslında seviyesine çıkarmak. Kendi yaşadıklarından, gördüklerinden, işte doğduğu yer zaten Selanik, e, ardından askeri okula gidiyor, orada yaşıyor, görüyor, dünyayı görüyor, Avrupa'da birçok yerde bulunuyor. on yedi yıl cephelerde savaşıyor, farklı cephelere gidiyor, Afrika'ya gidiyor, Avrupa'da bulunuyor. E, bugünkü işte Doğu, Güneydoğu Anadolu'da görev yapıyor. E, bir takım gözlemleri var. E, tam bir entelektüel, yani dört bine yakın kitap okumuş, beş yabancı dili biliyor, bazılarını hani ana dile yakın seviyede biliyor. Ve bunun sonucunda aslında bir şey oluşuyor kafasında, bir model oluşuyor. Ee, bizim için, bu topraklar için, bizim insanlığımız için daha iyi nasıl olabilir? Dünyada saygın bir yere nasıl sahip olabiliriz? Buna yönelik aslında kafasında çözümler var, projeler var. Ve bunları hayata geçiriyor, geçirmeye çalışıyor. Büyük ölçüde çok sağlam temeller atıyor. Ee, tabii bize de bunu hani sürdürmek, geliştirmek gibi bir yükümlülük düşüyor.
Uygulama. Hı hı.
Ben de e, saygıyla anıyorum.
Hı hı.
Bir söz var, hep dile getiririm. E, büyük insanlar hani büyük dağlar gibidir.
Hı hı.
Büyüklüğünü, azametini, ihtişamını onlar uzaklaştıkça anlarsın, uzaktan gördükçe anlarsın, uzaklaştıkça. Biz de ülke olarak, toplum olarak Atatürk'ten uzaklaştıkça, Atatürk ilkelerinden uzaklaştıkça aslında onun ne kadar değerli şeyler yaptığını, Devrimler yaptığını, ne kadar önemli bir insan olduğunu, düşüncelerin ne kadar gerçekçi olduğunu ve bu toplumun faydasına olduğunu daha net görüyoruz.
Hı hı.
Maalesef bunu biraz acı tecrübelerle öğreniyoruz.
Hı
Biraz o konuda şu anki konjonktür de öyle bir süredir. Bir hoyratlık var.
hı.
Atatürk'e doğrudan saldırılar var. Artık dolaylıya geçtik, doğrudan saldırılar var. Ama gerçekten akıl vicdan sahibi insanlar oturup düşündüğünde Atatürk'ün ve tabii ki arkadaşlarının, yani sonuçta büyük bir ekip işidir, hakkını vermek, saygı duymak ve ondan ilham almak durumunda.
Hı hı.
Başka da bir çıkışımız yok. Çünkü Atatürk sadece Türkiye değil, dünyaya rol model olmuş bir şahıs ve Atatürk bir kişi değil artık bir düşünce, bir felsefe, Atatürkçülük diye bir kavram var.
Hı hı.
E bunu Hindistan'da örnek alıyor baktığımızda.
Hı hı.
E günümüzde Pakistan'da örnek alıyor. Hala duyuyoruz. İşte ülkemizde yer alan yabancı öğrenciler, askeri okul öğrencileri Atatürk'ü bizden belki daha iyi biliyor, daha çok seviyor. Çünkü kıymetini anlıyor. Kendi ülkesinin halini görünce hani keşke bizim de bir Atatürk'ümüz olsaydı diyen toplumlar var, topluluklar var.
Hı hı.
Dolayısıyla kıymetini bilmemiz ve o hani bayrağı daha ileriye taşımamız gerekiyor. Bize düşen sorumluluk da bu. Umarım hep birlikte bunu en doğru, en iyi şekilde yapabiliriz.
Hı. Ama toplumun iki bin yirmi beş yılında geldiği noktada e, sanki e, hani daha önce ülkeyi sağcısın, solcusun diye böldüler.
Evet.
Sonra etnik kimlik üzerinden bölmeye çalıştılar. E, o da olmayınca şimdi artık e, Atatürkçüler ve Atatürkçü olmayanlar diye ikiye ayırmaya çalışıyorlar. Aslında Türk toplumunun e, özünde, Türk toplumunun kalbinde Atatürk kimse silemez.
Tabii ki.
E, bu uğraşlar boşuna. Yani e, bugün ilkokulda giden bir çocuk okul bahçesine girdiğinde İstiklal Marşı çalıyorsa, yağmur bile yağsa Atatürk heykelinin önünde, Türk bayrağının önünde o çocuk yedi yaşında belki ama e, o saygısını gösteriyor.
Evet. Yani araştırmalar da bunu gösteriyor. Türkiye'de Atatürk'e olan saygı ve güven bütün anketlerde yüzde yetmiş seksenden aşağı düşmüyor. Yani Atatürk'e karşı gibi işte karşı olan, görünen ve olan hani siyasi oluşumlarda, partilerin seçmeninde bile aslında Atatürk sevgisi var.
Özünde var.
Yani Türk insanının Atatürk'le normalde bir sorunu yok.
Bir, bir derdi yok.
Öyle bir derdi yok. Bunlar suni gündemler, işte düşman oluşturma, diğeri yapma, ötekileştirme, kamplaştırma aracı.
Kamplaştırma.
Yoksa dediğim gibi yani Bergama da öyle. Bergama baktığınızda hani E, biraz daha e, milliyetçi, muhafazakar e, seçmenin demografik olarak yoğun olduğu bir yer.
Hı hı.
Ama hiç kimsenin ben Atatürk aleyhinde bir şey söylediğini duymadım Bergama'da.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Duyamazsınız da yani.
Duyamazsınız. Evet.
Ya Türk toplumu böyle bir toplum. Yani bizim genlerimizde bu var. Bunu ne kadar değiştirmeye çalışsalar olmaz. Hatta tam tersi daha çok sahipleniyoruz. Daha çok Atatürk'ün değerini.
Etki tepkiyi yaratıyor.
Tabii bu iş öyledir yani. Diyalektik kavramı var. Yani e, aslında işte bilmeyerek iyilik yapıyorlar aslında Atatürk'e saldırarak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Gerçekten öyle. Yani insanlar daha iyi anlıyor sahip çıkması gerektiğini.
Yurttaşların kalbinde o daha iyi köpürüyor.
Tabii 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 tabii. Şimdi bakıyorsunuz her sene Anıtkabir'de rekorlar kırılıyor, ziyaretlerde rekorlar kırılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Atatürk'ün ne kadar öngörülü olduğunu insanlar daha iyi anlıyor. Yani biz bunları yaşamayalım, bunlarla, bu zihniyetle muhatap olmayalım, geri gitmeyelim düşüncesini insanlar yaşadıkça değerini biliyor.
Hı hı.
Belki biraz hani devrim, evrim kavramı vardır ya, işte önce devrimi yaptık, devrimleri yaptı Atatürk.
Hı hı.
E şimdi belki onu sindirme, evrimle içselleştirme dönemini yaşıyor da olabiliriz.
Hı hı.
Çünkü hani toplum e, hani istemeden, talep etmeden ya da farkına varmadan, o ihtiyacın farkına varmamış olsa bile Atatürk verdi birçok şeyi. Peşinen verdi. Belki o yüzden kıymetini bilemedik. Şimdi böyle kaybetme ihtimali oldukça ya da tehdit altına girdikçe biz de sahiplenmeye başladık. Atatürk artık devletin ya da e, resmi kurumların Atatürk'ü değil, halkın Atatürk'ü olmaya başladı aslında.
Halk. Hı hı.
Baktığınızda bu şey değil, hani bir buradan iyimser bir şey çıkarmaya çalışma çabası değil, gerçek bir gözlem bu.
Kesinlikle. Bunu şeyde çok iyi görüyoruz. Yani resmi törenlerde, resmi bayramlarda evet belli bir zümre var. Görevi gereği orada olmak zorunda.
Evet.
Ama onun dışındaki karşı meydana, alana baktığımızda halk orada atasına, cumhuriyetine sahip çıkıyor.
Evet.
Yani yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde e, geçtiğimiz hafta bana göre Bergama'nın e, tarihi boyunca en yoğun kalabalığın yaşandığı bir kortej yürüyüşü yaşadık.
Evet.
E, burada herhangi bir kitle, herhangi bir zümre bu işi örgütlemedi aslında. Halk e, Atatürk sevgisi, Cumhuriyete olan bağlılığı ve işte Türk bayrağını alan, e, ben tanık oldum. seksen yaşındaki bir teyzenin o yürüyüşte yürürken ağzına tanık oldum. E, hani kim ne yaparsa yapsın bu ülkedeki insanların kalbinden, beyninden Cumhuriyeti, laik, demokratik sistemini Atatürk'ü silemeyecekler.
Silemezler çünkü bir defa tadına vardık biz bunu.
Evet.
Yani o çağdaşlığın, uygarlaşmanın, medeniyetin tadını aldık biz.
Hı hı.
O yüzden ondan geri kaldığımızda eksiklik hissedeceğiz. Ve bu da yaygınlaşıyor.
Hı hı.
Şimdi de dünya artık küreselleşiyor. İletişim kanalları var. Gençler her şeyi görüyor, dünyayı görüyor, kıyaslıyor.
Hı hı.
Yani bu medeniyet hani yolu, yolculuğu geri gitmiyor. İleri gidiyor. Bizim de ileri gitmemiz gerekiyor. Ve bunu durdurmak çok zor. Artık hani genlerimizde işlemiş dedim ya, damarlarımızda da akıyor. Elbette yapılacak hala çok şey var. Bu bizi rehavete kapılmamıza tabii ki neden olmasın ama yani Nazım'ın hani bir sözü var, diyor ki e, ilk mağaralarda ilk insanoğlu duvara bir hayvan resmi çizdiğinde akan bir nehir var diyor. Ve bu sonsuza kadar akan bir nehir var diyor. Sanat da öyle bir şeydir. Hiçbir zaman durmaz diyor.
Hı
Yani işte sanat da aslında medeniyetin e, aslında en önemli ürünlerinden, göstergelerinden biri. O ırmak bir defa aktı, aktı bizde.
hı.
Yani biz o topraklar onunla sulandı.
Şu anda.
Artık e, bunun hani geri dönüşü yok, mücadelesi var. Mücadeleyi de hep birlikte yapacağız.
Ee, şey var Alper abi, yani şimdi bakıyorsunuz e, İzmir'de Bergama'da yaşıyoruz.
Evet.
E, Atatürk'ün kurduğu parti, Atatürk adını taşıyan sivil toplum örgütleri e, biraz sanki e, o duyguların, o düşüncelerin üzerine basa basa e, bizleri farklı noktaya çekmeye çalışıyor. Yani şu, e, işte Atatürk'ün altı ilkesi var. Altı ilkesinin iki tanesini bilmeyen insanları maalesef milletvekili yapıyoruz. Maalesef belediye başkanı yapıyoruz.
Evet.
Belediye başkanı seçildikten sonra e, işte rozeti çıkarıyor, çıkarmıyor. Keşke beynindeki rozeti çıkarmasa, o kıymetli ya da kalbindeki. İşte halkın belediye başkanıyım diyor, halkın milletvekili falandır ama günün sonuna geldiğimizde e, benim düşüncemi, bizim mahallemizin insanın düşüncelerini sanki biraz sömürüyorlar gibi. Yani e, işte kesinlikle ve kesinlikle ben Atatürk için kurduğum partide, Atatürk'ün adını taşıyan sivil toplum örgütlerinde görevli insanların görevini çok tam olarak da yapmadığını düşünüyorum.
Ya şöyle, e, tabii biliyorsun ben olaylara biraz daha genelden bakıyorum. Yani çok yerel ölçüye çok inmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama nihayetinde elbette hepimizin hani gözlemleri var. E, ben Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyim. Bununla da gurur duyuyorum. Parti okulunda eğitimciyim. Biz, biz bütün işte ilçe örgütlerinde, il örgütlerinde eğitimler yapıyoruz, yapacağız.
Takip ediyoruz, evet.
Bundan sonra daha da yaygınlaşacak. Biraz daha hani o seviyeden aslında partinin olması gereken, istenen, genel merkezin de çok arzu ettiği bir yapı, bir düşünce şekli var. Bir paradigma değişikliği aslında söz konusu ve bunu paylaşacağız yakın zamanda.
Ve burada da hani o paradigma değişimine tabii uyum sağlamak çok önemli. Bunu söyleyebilirim. Burada e, hani söylediğin şeyden biraz ben yine genelden geleyim. Yerele de yansımaları olur.
Hı
E, mesela Atatürk'ün hani devrimlerinden bahsediyoruz ya, işte bu hafta yirmi dokuz Ekim'den başlayan işte Kasım sonuna kadar geçen dönemde e, özellikle Kasım ayında yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet'in ilanı var tabii. E, çok kritik devrimleri var Atatürk'ün. Yani işte bir Kasım'da mesela saltanatın kaldırılması var.
hı.
Yine hani bir Kasım'da denk gelen bin dokuz yüz yirmi sekizde işte harf inkılabı var, harf devrimi var. yirmi beş Kasım'da işte şapka kıyafet devrimi var. Ee, o otuz Kasım'da işte tekke zaviyelerin kapatılması var. E şimdi bunları zaten içselleştirdiğimizde ve e, bunlara uygun e, söylemlerde, eylemlerde bulunduğumuzda zaten o tutarlılığı sağlamış oluyoruz.
Hı hı.
E bunun için tabii şey de gerekiyor. Hani bir entelektüel birikim tabii ki gerekiyor. Bu herkes için söz konusu. İlla bir hani teşkilattan, şey bir örgütten ya da işte bir kurumdan değil, sokaktaki insan için de geçerli.